Bir de bir arkadaş çıkmış YouTube'da, fragmandan kendince bir şeyler yapmış. Amerika'ya gitti mi bilmiyorum diyor. Burası CGI diyor. <laughs> Ya bir şey çok komik gerçekten. Madem eleştireceksiniz, burada <laughs> kameraya söylüyorum. Biraz araştırın. Rica ediyorum. Yani orası tarihi mekan mı, çivi çakılır mı, Amerika'ya gitmiş miyim, CGI mi, yoksa orası Katerina Köşkü mü? Yani araştırmadan eleştirme adı altında eleştirilmeyip kötülenilen işler. Bir bakıyorsun adama, adam bizim fragmandan eleştiren kişi müzik yapar. Bu müziklerden sonra şimdi bir tane korku filminde yardımcı yönetmenlik yapacak birisi. Ya bir kere bu etik değil. Sen bir filmde yardımcı yönetmenlik yapacaksan, ben yıllarca asistanlık yaptım. Yardımcı yönetmen olmak için önce asistan olmak gerekir. Hadi olmuşsun, yapmışlar, ona bir şey diyemem. Artık sette çaycılık yapan da yönetmenlik yapıyor. Öyle setler de var. O önemli değil. Ben işi mutfağından geliyorum. Bu da çocuğu, bu eleştiren kişiyi de aşağılamak için söylemiyorum. Senin yardımcı yönetmen yapmışlar. Sektörde asistanlıktan gelmemişsin. Ona bir şey demiyorum. Yapabilirsin. Ama sen yardımcı yönetmenlik yaparken başka bir filmi gömemezsin. Ya da bilgisiz bir şekilde gömemezsin. Yok Amerika'ya gitti mi? Yok burada Rus çarı kıyafet böyle olmaz Rus çarlarından. Ben bilmiyor muyum Rus çarının kıyafetinin öyle olmadığını? Öyle Rusların o dönemine ait kıyafeti o dönem şartlarında biz sağlayamadık. Yani dikilme olmadı olmuyor. Çünkü çok fazla kıyafet var. Her dönem farklı Rus çarları gelmiş vesaire. Biz ulaştıramadık. Yani eksikliğimiz olabilir ama ya da ne bileyim Amerika'ya gittim bilmiyorum, CGI kullanmış. Bizim sinemamızı geliştirmeye kısımlar bunlar. Yani bunun üzerine o yüzden durdum. O fragmandan yorumlayan diğer arkadaşlar, ben başka videolarına bakıyorum. Şu filme gideceğim diyor. 3-4 film oraya başka filmin reklamını yapıyor. Sektör böyle.
Evet.
Ha, güzel eleştirenler de var. Amerikalı eleştirmen tam not veriyor. Bu yüzden ben film vizyonuna çıktıktan sonra IMDb üzerinden 10 tane yabancı Avrupalı, Amerikalı eleştirmene yollayacağım. Ben filmime güveniyorum çünkü IMDb'de aldığım puan Türkiye korku sinemasında kolay bir şey değildir 7 puan. 250'ye yakın oyda 7 puan alabilen film çok enderdir. Ya ben bunu ego için de söylemiyorum. Yani insanlar beğenmiş. Şu an Türkiye'de en çok izlenen 5. film Kule 8 İkrahim. 150-200 tane film giriyor. 4 hafta en çok izlenen yerli filmdi. Korku filmiydi. Seyirci sevmiş demek ki. Eleştirmen, ben bunu beğenmedim. Beğenmeyebilirsin, izleme o zaman kardeşim. Sen eleştirmezsin. Eleştirini yaz geç. Yani öyle tuhaf insanlar ki bazı insanlar, sektörü bunlar baltalıyor. Sen de ki bana şurayı şöyle yapsam böyle olurdu. Ben gideyim orayı öyle yapayım, geliştireyim. Önceki filmlerimi izleyenler Kule 8 izleyince diyor ki adam farklı bir noktaya getirmiş işi.